Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Cine ile tek hesaplaşmada maç yapacağız. Bence Cine kötü bir karakter. Bu yüzden kaybetme olasılığımız yüksek. Maça başlıyoruz. Bu da bu kostümler çok iyi ya. Keşke o bende Fang'in kostümü olsa. Bir de Fang de olsa. Neyse, bunların hiç şöhreti yok. Bunlar kolay. Şuradaki yükü alırım inşallah kimse gelmeden. Tamam, kimse gelmiyor. 1500 az vuruyor. Bir de şeyinin dolması uzun sürüyor. Tamam, aldık. Şimdi gidelim. O beleş iki yük. Orada Nita var. Nita öldürebilir. Nita, Nita, Nita. Gebert, gebert Nita'yı. Aa, ayısını çıkardı. Kesin öldük, kesin öldük. Öldük maalesef. Beşinci mi dördüncü mü olduk? 5. 3 kupa daha iyidir. Ve beşinci olunca kazanma serimiz varsa gitmiyor. Tamam, biz bu da Griff'i çıkaracağız. Ama benim Griff'i çıkarmak için 4000 kupa olmam lazım. Öyle bir sürü kredi veriyor. Tamam. Bunların da hiç şöhreti yok. Bunlar da kolay yem. Öyle düşünüyorum, inşallah öyledir. Pem pem pem, ölebiliriz Pem'e. Öldük bence. Öldük öldük. Buradan neyi öğreniyoruz? Ben iyi bir oyuncuyum ama Cine kötü bir karakter. Cine ile oynanılmaz ya. Neyse, Griff. Çıkarırız inşallah Griff'i. Bir karakter seçeyim. Frank, Frankie. Aha, kardeşim benim Frank'imi eksi kupaya düşürmüş. 589'lardaydı. Kupa sayısı 561'e düşürmüş. Hatta onun 20 kupasını falan da ben kastım. Normalde 541 falandı. Bunlarda herkesin şöhreti var. İnşallah ölmeyiz. Leon kolay yem. Leon'u öldürdük. Frank varsa zorlaşıyor işler. Bak, Bibi bizi öldürebilir. Bibi iyi karakter. Ya boşuna kullandırdı ultimi. Bir de arkadaşlar, Brawl Stars'taki videolar gelecek. Videolarda kim şey isterse, vs atmak isterse yorumlara yazsın ID'sini. Geçen bir tane videoma çocuk ID'sini yazdı ama. Hatta şimdi çocuğun yorumunu göstereyim. Ama çocuğun ID'si yanlış ya da Nulls Brawl'daki ID'sini söylemiş. Hemen fotoğraf gözünüzün önüne geliyor. Neyse neyse, şaka yaptım.
Neyse devam edelim. Frank gümüş bir de şu anda. Yine maça girelim. Frank iyi karakter ama Frank'le girdiğimiz maçlarda çok kişi şöhretleri altın, gümüş, elmas falan oluyor. O yüzden işimiz biraz zor. Bak nereden bildim? Full altın. Tamam. Şu yükleri kıralım. Gelip Stu da bizi öldürürse ne diyeyim yani. Ama öldürebilir. Köşeden sızıyor, bir de kaçıyor. Göremiyorum da. Tamam. Şu yükü bedava. Ama Fang var. Fang sıkıntı. Fang. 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 Dur dur. Fang'le yardım. Hele bak bak, isminde hem kolay da yazıyor hem de like atmış. Tamam neyse biz devam edelim. Hayatımda ilk kez böyle edit yapıyorum. Ben normalde edit yapmayı hiç bilmiyordum. Neyse bir tane karakter seçelim. Stu'yu seçelim. Stu az önce Frank'i öldürdü. Frank'le yardımlaşıp. Acaba Stu'yla oynayabilir miyiz bakalım. Ama Stu da o kadar iyi karakter değil sonuçta. Stu o kadar da iyi karakter değil. Neyse ben buraları hızlandırdım. Çünkü sıkıcı gelebilir. Video 4-5 dakikalık oldu neredeyse. Buraları hızlandırdım. Siz sıkılmayın diye. Beşinci olduk. Neyse Stu biraz iyiymiş. Buradan Emz'i seçelim. Geçen efsaneviden Emz'e kostüm çıkardım ama Emz de kötü karakter galiba. Çünkü sonuçta onlar en fazla maksimum 22 kupa kasmak istedim. Canım sıkılıyordu. O zero bot var. Sıfır bot yazıyor. Kesin bala ölebiliriz. Çünkü bal çok cüsseli. Bence öldük. Öldük. Bildim bak işte. Sıra 9'u oldu. Bir de arkadaşlar ben Frank'le 9. olduğumda 3 4 falan yiyorum. Az önce Emz'le oldum ama 0 kupaydım. Bunu açıklayın yorumlarda. Haydut koltuğu seçtik. İnşallah birinci olabiliriz. Piper var. Lazali. Lazali abiyi de seviyoruz. Her zaman videolarını izliyorum. Tamam, Grom'u aldık. Grom beleş yemişti. Oo. Tamam. Sam öldü. Macy de öldü. Beleşük var. Beleşük. Ama pem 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 pem. Ultimi kullanmama bile izin vermedi ya. Ama neyse bir kupa da iyidir.
Tamam, B'yi seçelim. B bir tane düelloda iyiydi ama şimdi B ile oynayasım da hiç gelmiyor. Edgar bir ikinci savaşçımız olsun. Birinci savaşçımız Frank olsun. Üçüncü savaşçımız da Buzz olsun. Seçelim. Tamam, oynayalım. İnşallah kazanabiliriz. Düşmanda hangi karakter var bakalım. Düşmanda Draco var. Hem de altın şöhretli, bizi yenebilirler. İşimiz bitti bizim. Korkuyorum. Sonuçta Draco var. Ama yani Frank de o kadar ezik bir karakter değil. Frank de bayağı güçlü. Hadi. Yes la. Draco'yu öldürdük. Tamam, devam edelim. Rosa yani kolay yem. Bebiş gibi hemen öldürürüz onu. Ne yapıyorsun Rosa? Şimdi seni çiğ çiğ yeme zamanı. Öl bakalım. Rosa'yı da öldürdük. Şu an Frank'le hem Draco hem de Rosa'yı öldürdük. Oo, iki tane Frank var. Neyse, onun seviyesi benden düşükmüş. Bas bas bas. Gebertelim şu Frank'i. Frank'le sadece bir Frank'le kazandık be. Edgar'a da şeye.